Türkiye'de aile ve yalnızlık araştırması yapıldı. Yalnızlık hissiyatının geçmiş yıllara göre arttığı ortaya çıktı. Özellikle kadınlar üç yıl öncesine kıyasla iki kat daha yalnız hissediyor.
Türkiye'de artık yalnız hissetmemek mümkün mü?
Kendimi artık insanlara ifade edemiyorum.
İstanbul'da yapayalnız hissediyorum.
Üsküdar Üniversitesi'nin aile ve yalnızlık araştırmasının sonuçları da bu görüşleri destekler nitelikte. on sekiz yetmiş yaş aralığındaki altı bini aşkın kişiyle anket çalışması yapıldı. Katılımcılara yalnız hissediyor musunuz diye soruldu.
Kendinizi yalnız hissediyor musunuz?
Tabii ki.
Benim her tarafım kalabalık, bakın. <laughs>
İnsana kendi içine çekildi.
Boşluktaymış gibi oluyor insan.
Biraz, biraz duygusal, yengeç burcuyum. Yani biriyle kavga ettiğim zaman bile kendimi yalnız hissediyorum.
Ankete katılanların yüzde otuz dördü sıkça, yüzde otuzu ara sıra yalnız hissettiğini söyledi.
Kadınlarda iki bin on dokuz yılında yüzde yirmi olan yalnızlık hissiyatı iki bin yirmi iki yılında yüzde kırka kadar çıktı. Yani kadınlar üç yıl öncesine kıyasla iki kat daha fazla yalnız hissediyor.
Tabii ki daha fazla yalnız hissediyorsun çünkü sokakta yürürken de tedirgin bir şekilde yürüyorsun.
Kız arkadaşım benden çok çabuk hızlı atlattı yalnızlığını.
Araştırmada katılımcılara yalnızlığın ne ifade ettiği de soruldu.
Yalnızlık kesinlikle benim için özgürlük demek.
Boşluğu çağrıştırıyor bana.
Bazen huzur, bazen de hüzün.
En öne çıkan ifade huzur oldu. Huzur kavramını mutsuzluk ve hüzün izledi.
Yalnızlık bazen rahatlamadır, bazen huzurdur, bazen de sıkıntıdır.
Araştırmaya göre gençlerin yüzde kırkı, elli beş yaş üstü kişilerin ise yüzde yirmi altısı kendini sıkça yalnız hissediyor. Yani yaş arttıkça yalnızlık hissiyatı azalıyor. Seviyor musunuz yalnızlığı?
Seviyorum.
Kendi başımda olmayı seviyorum yani. Artık insanlara gerek yok.
Karmaşıklıktan uzak oluyorsun.
Medeni halde yalnızlığı etkiliyor. Tek yaşayanların yüzde otuz sekizi yalnız hissederken evlilerde bu oran yüzde yirmi dörde geriliyor.
Eşim var, evladım evet. var.
Yalnız hissetmiyorsun.
Var, yok.
Yalnızlık kötü bir histir. Bekarlık daha kötü.
Özgürüm yani. Sonuçta evli de değilim, bekarım. Şu an evliliği düşünmüyorum.